Evet sevgili seyircimiz, Antalya'da yat fuarından turumuza devam ediyoruz ve şu anda yine herkese, her bütçeye uygun yatlarımız burada mevcut. Tabii ki dostlarımızı ziyaret ettikçe bizim de iştahımız kabarıyor. Diyoruz ki biz niye bir tane yat alıp da gezmeyelim diyoruz. Tabii ki onu da sıra gelecek alacağız. Şimdi burada iki tane çok sevgili dostumuz var. İki tane ortak, sevgili Ömer Tiryaki ve Caner Koygun. Koygun anlamı ne?
Koygunun anlamı bilmiyorum.
<laughs> Evet ve çok güzel muhteşem tekneler üretmişler. Şimdi tabii ki ustalarına soracağız. Herkes kendi işinde usta tabii ki. Sevgili Ömer abicim, biraz anlatır mısın? Şirketi anlatır mısın? Şirket nasıl hizmet veriyor? Neredesiniz? Yeriniz nerede? Neler yapıyorsunuz? Genelde bu tarz tekneler mi üretiyorsunuz?
Abi şirketimiz Yalova Çınarcık'tan. Oradan hitap ediyoruz. Fabrikamız orada. üç yetmişten boy olarak on iki metreye kadar teknelerimiz mevcut. Ya dizaynlarımız tamamen kendimize ait. Yani dışarıdan gelme bir şeyimiz yok. Alt dizaynımız çok farklı. Hem suda sürtünmesi daha az, hem performansları daha yüksek. Yani bütün Türkiye'ye hitap ediyoruz. Daha dü-, dünyaya da açacağız inşallah.
Yavaş yavaş açılacağız diyorsunuz değil mi?
Yavaş yavaş her taraf.
Peki en uzun teknemiz kaç metre?
on bir doksan olarak evet, mot-, motor yat.
on bir doksan. Ama burada daha çok kısalar var değil mi?
Ya ş-, şu an buraya ufaklarla geldik. Nasip olursa ilerleyen zamanlarda, e, büyük teknelerimiz de olacak. Onlarla da çıkacağız fuara. Ama görsel olarak şey, teknelerimiz var hepsi.
Yalova. Ben Yalova'ya çok gelip gidiyorum.
Evet, Yalova Çınarcık'ta.
<laughs> Limak, Limak Oteli çekiyoruz biz orada. Limak Oteli'ne çok geliyorum. Ee, oraya geldiğimde muhakkak uğrayacağım size zaten.
Evet. Beklerim her zaman.
<laughs> Evet sevgili Caner Bey burada yakışıklı. Şeylik var mı sen Yugoslav göçmenliği falan?
Almanlık var abi bizde.
Biraz yabancı <laughs> benziyorsun yani.
Evet, evet.
Ben de göçmenim de o yüzden.
Doğrudur abi.
Evet senden de biraz bilgi alabilir miyiz ustacığım? Neler yapıyoruz? Nasıl yapıyoruz? Fiyatlarımız nedir?
İmalat yapıyoruz.
Burada imalatlarımız.
Bu dört on beş teknemiz boyu. Fiyatlarımız yüz elli bin T L'dir. Değerinde başlıyor.
Yani tekneler yüz elli bin lira, motor hariç tabii ki.
Evet, motor hariç fiyatlarımızdır bunlar.
Hı hı.
Motorlu olursa değişiyor tabii ki de fiyatlarımız.
Peki e, bir şey soracağım sana. Yani e, tekne bu içinde yüz elli bin lira dediğin zaman her şey içinde, minderleri, aksesuarları vesaire hepsi içinde değil mi?
Her şey içinde, evet, gördüğünüz. Evet, her şey içindedir. Gördüğünüz gibidir.
Peki bu niye bana ucuz geldi böyle?
Fiyatlarımız ucuz. Müşterimizi memnun etmek için, müşterimiz ekonomik olsun diye
O gerçekten sevgili seyirciler yani <laughs> vallahi bana yüz elli bin lira ucuz geldi. yüz elli bin lira tekne mi olur diye. Olur demek ki işte bak Yalova'da üretiliyorlar. yüz elli bin lira tekne mi olur? Olur. Motorlar tabii ki böyle bir tekne kaç beygir motor gerekiyor?
otuz H P'den yetmiş H P'ye kadar motor takabiliriz. Seçenekler müşterimize aittir.
Peki motorlar kaç paradan başlıyor fiyatlar?
yüz yetmiş bin liradan iki yüz elli beş bin liraya kadar motorlarımız var, seçeneklerimiz vardır.
Ha, yani böyle bir tekne yüz elli, yani ortalama üç yüz üç yüz elli bin liraya böyle bir tekneye değil mi sahip olabilir insanlar.
Evet. Evet. Evet, evet. beş yüz bin lira, üç yüz elli bin lira civarında böyle bir tekneye sahip olabilirsiniz.
beş yüz bin lira.
Artık hayal kurmak parayla değil arkadaşlar. Artık hayal kurabilirsiniz. Yani ben de tekneme atlayıp denize açılabilirim, balık tutabilirim, mangalımla yiyebilirim diyebilirsiniz. Artık hayalleri gerçekleştiriyoruz. Nasıl gerçekleştiriyoruz? Tabii ki Gözde Yatçılık'la beraber hayalleriniz gerçekleşiyor. Bir telefon açıyorsunuz. Altta gördüğünüz W W hemen giriyorsunuz ve telefon açıyorsunuz. Diyorsunuz ki ben bir tekne almak istiyorum. Motoru kendiniz seçin. İstediğiniz beygiri seçebilirsiniz. İstediğiniz beygiri takabilirsiniz.
Büyük büyük modellerimiz var.
Bütçenize göre tabii ki.
altı on modelimiz var. yedi buçuk modellerimiz var. sekiz elli motor yatımız var. Onlar tabii şey olarak daha farklı.
Ben gözlerini korkutmak istemedim hemen <laughs> bundan. Ama yavaş yavaş tabii ki onları isteyenler onlara da şimdi geleceğim.
Tabii tabii, tabii. Bütün modellerimiz var yani. Telefon açıp da görsel olarak da hepsinden mevcut.
Evet yani aşkım benim ben beş yüz bin liralık tekneye binmem derseniz fark etmez. on bir metre üretiriz. on beş, siz o isteyin on beş metre de yaparız. Yapar mıyız Ömer abi?
Yapar mıyız?
Ha?
Model, tasarım her şey bize ait.
Abi yok yok ya maşallah ne dersek okey diyor abi. Helal olsun valla.
İste, istediğimiz ebatta yani istediğinden ebatta e, model yapabiliyoruz.
Ömer abimiz bir tane. Peki içindeki dizayn yapabiliyor musunuz?
Her şeyin dizaynını yapabiliyoruz abi. İç dizayn olsun, dış dizayn olsun.
Ha, yani mesela ben, mesela ben biraz alemciyim. İçine mangalımı koyabilirim değil mi?
Her, her şeyi yapabilirsin abi. Sıkıntı yok.
Yani balık tutup canlı canlı yiyoruz.
Canlı canlı yiyebilirsin.
Vallahi süper abi. Evet sevgili seyircimiz, Gözde Yatçılık. Şimdi siz ne yapacaksınız? Bu güzel yatçılığın şöyle size biraz videosunu izlettirelim. Şöyle biraz deniz, kum ve tatile bakın ve biraz içiniz şey yapsın. Çünkü üç ay sonra yaz geliyor ama yaz gelmeden siparişlerinizi verin. Bence böyle bir tekneye sahip olun diyorum. Tabii ki bütçeniz varsa daha üstüne alabilirsiniz ve keyifli dakikalar geçirebilirsiniz diyorum.